Sevgili dostlar, herkese günaydınlar, mutlu sabahlar. Ben Tuğba Sun, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Evet, ayın Koç burcundaki seyriyle çarşamba gününe devam ediyoruz ve bugün Merkür Feleği'nin yönetimi altında olduğumuz bir gündeyiz ve sabahın erken saatlerinde sabah 10 civarında Ay Kiron kavuşumu gerçekleşecek. Ay Kiron'la kavuşacak ve Koç burcu doğasında kavuşumda olacağı için hayatımızda fazlasıyla kontrol dışı, bakın hız kaynaklı telaşımızdan, aceleciliğimizden Ay Koç burcunda yine hızlıyız, yine telaşlıyız. Birazcık da hırslı olabilme potansiyelimiz de fazlasıyla yüksek olabilir. Fazlasıyla duygusal, zihinsel olarak yaralanmalara açık olurken kontrol dışında kazalara da açık olabiliriz. Demek ki fiziksel yaralanmalar da bugün hayatımızda yaşanılabilir. Özellikle Koç burcu doğasında olduğu için böyle kafa, baş bölgemizi korumaya özen gösterelim. Uranyen prensipte de göksel kardinali incelersek adeta bakın dönüşüm, yıkılmak, yeni bir şekilde dönüşmek, plütonik bir enerjiyi anlatıyor. Özellikle Shiva asteroidi ile birlikte bu kardinalin oluşması. Periyodik bir şekilde hayatımızda bazen yaşadığımız öfke patlamaları, zihinsel gerginliğimizden kaynaklı olabilir sevgili dostlar. Öyle bir öfke patlaması yaşarız ki bu görünmeyecek gibi olmaz. Mümkün olduğunca orta yolu bulmaya bugün özen gösterelim. Dünya astrolojisi olarak bakarsak da Uzak Doğu gibi bölgelerde yine tsunami, doğal afetlerde fazlasıyla aktif olabilir sevgili dostlar. Birazcık plütonik bir enerjinin günün ilk yarısında bizi etkisi altına alacağının özellikle bizler bireysel olarak hayatımızda farkında olalım ve öfke patlaması yaşayabileceğimiz ortamlardan, bunu da bize sürükleyen, yaşatan insanlardan uzak durarak geçirmeye özen gösterelim. Daha sonrasında Ay Kuzey Ay düğümüyle bir kavuşum enerjisi üzerine gece saatlerinde de Venüs'e üçgen dediğimiz açısını gerçekleştirecek. Demek ki ikili ilişkilerimiz adına, finansal göstergelerimiz adına, belki de öz değerimiz adına yakalayabileceğimiz şanslı fırsatlar hayatımızda olabilir. Kendimizi bugün çok daha fazla ispatlamak isteme telaşı içinde bulabiliriz her türlü ikili ilişkimizde. Günün ikinci yarısı öğleden sonraki zaman dilimini, 16'dan sonraki zaman dilimini uzlaşma istediğimiz işler adına, ilişkilerimiz adına rahatlıkla değerlendirebiliriz sevgili dostlar. Yeni girişimler yapabiliriz. Bugün farkında olmadan kaderi planda dilimizi tatlı kullandığımız takdirde, politik kullandığımız takdirde, belki de kadınlarla olan ilişkilerimiz, arkadaş çevremiz vesilesiyle şanslı, bereketli, ileriye yönelik plan ve projeler içinde olabiliriz kaderi anlamda. Günü ikinci yarısını dediğim gibi önemli işler ve görüşmeler adına rahatlıkla değerlendirebiliriz.
Ama mümkün olduğunca yersiz öfkelere kapılmamaya özen gösterelim. Bugün evrak işlerimiz varsa da öğleden sonraki zaman dilimini rahatlıkla evrak işlerimiz, başvurularımız, istek ve taleplerimiz adına da rahatlıkla değerlendirebiliriz. Mümkün olduğunca günün ilk yarısı kontrolü kaybetmiyoruz sevgili dostlar. Unutmayın, her zaman söylüyorum, cüzi irade bizdedir. Hayatın hani biraz daha derinlerine dalmak bugün günün ilk yarısında bize zihinsel olarak duygusal yaralanmaları beraberinde getirebilir. Hepimiz için güzel, mucizelerle dolu bir gün olması dileğiyle mutlu günler.